Başkent Postası Televizyon sayın seyircileri, yine sizlerle bir ortak dil programında beraberiz. Her zaman olduğu gibi birbirinden değerli konuklarımızı misafir etmeye devam ediyoruz. Bugün konuğumuz yine değişik bir konu ve değişik bir konuk. Kendisini yakından tanıyorsunuz. Daha da teferruatlı tanıyacağız. Deri denilince ilk akla gelen sadece Ankara'da değil, Türkiye'de de Dericizade Faruk Küçük. Tabii sadece deri değil, daha başka özellikler de var. Onları da konuşacağız. Şimdi önce bir hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyiz Allah'a
Allah şükür biz de sizleri görüyoruz.
Bir iş.
Konuk ettikçe biz de mutlu oluyoruz.
İyi, Allah razı olsun.
Hocam biz
Artık Kızılay'a geldik. Orada imalat falan yapmaya başladık. Ondan sonra ilk 75'lerde ne de bu kapalı durakta, İskitler'de orada bir tabakhane açtık, debbaklık. Ondan sonra işte 80'lerden sonra oralar tam biraz geri kalmıştı. Sitelerde bir modern fabrika vardı. Ona ortak oldu. Ondan sonra işte dericiliği hani babam yaptı, ben yaptım, oğullarım yapıyor. İstiyorum ki torunlarım da yapsın. İşte böyle dericilik çok kutsal bir meslek.
Evet hocam, ben de
Konuşuruz.
Dericiliği şöyle diyorum, ben de Geredeliyim biliyorsunuz.
Gerede, evet.
Gerede'nin Türkiye'nin hemen hemen %50'ye yakın derisini karşılayan şeyler var.
Evet, büyük baş, büyük baş, ayakkabı, çantalık, kemerlik.
Tabakhaneler. Evet. Evet.
Biz ona büyük baş deriz. Yani sığır derisi, manda derisi. Onları işte.
O tahtalar olurdu. Tahtalara böyle derileri gererler.
Dericilik hep var.
Evet tabii doğru.
Şimdi mesela eskiden ne yapmışlar? Tekstil yok, konfeksiyon yok. Örtünmek için mesela hani av vurmuşlar, hayvanı vurmuşlar. Onu ne yapmış? Omuzundan aşağı doğru sallamış, bir yerleri gözükmesin diye. Ondan sonra dericilik böyle. Sonra geliyor, diyelim ki askeriye geliyor. Askeri atların koşumları, bilmem neleri hepsi deriden yapılıyor. Ondan sonra postaları bilmem nesi bir zamanlar Osmanlı zamanında dışarıya büyükbaş hayvan derisini ihraç etmeyi yasaklamışlar yani. O kadar ihtiyaç var.
Binlerce atlara, arabalara, bilmem neye.
Tabii savaşlar atlarla oluyor.
Tabii onlar, ondan sonra asker şeyleri, diyelim ki potinleri, olsa bu şey silahlıkları, hepsi bunlar deriden yapılıyor. Ondan sonra tabii deriyi kaliteli insanlar kullanıyor. Sonradan işte moda diye bu Winlex tabir ettiğimiz sunni deri, sahte deri bir şeyler geliyor işte. Bunlar petrolden yapılıyor. Mesela yolda belde bir satıyor, ben de gırgır olsun diye şey yapıyorum. Diyorum ki bu deri mi diyorum. Deri diyor. Ben deri olmadı biliyorum. Diyorum bir yakayım da deneyim. Ya sen diyor aptal mısın? Ondan sonra yakılır mı filan nedir? E diyorum sen deriyi yak bakalım bir. Deri yanar mı? Yanmaz. Deri en çok bir ateş olsa bilmem ne olsa deri biraz büzüşür yani. O petrol olduğu için çok tehlikeli yani. Diyen bir yerinden bir ateş tutsa sırtında yanar yani. Bir de kalite yok. Bir de üstü kavlar. Mesela adam geliyor deri diye almış tabii. Geliyor diyor ya bu böyle dökülüyor diyor. Kardeş deri dökülmez bu Winlex diyor filan deyince yapacak bir şey yok vay anasını.
Yani hocam ben Azerbaycan'da görev yapmıştım. Gelirken şey olarak, hatıra olarak kalpak aldım. Kalpan bir şey oldu ya, güvelendi. O yani onu
Güvelenir. O işte kürk, o biz ona şey deriz yani kuzu derisi deriz. Herkes başka der.
kıvırcık oluyor böyle biraz.
Evet, ona mesela sosyetede astragan derler. Bu şeyde Türkiye Cumhuriyeti'nde karakul derler.
Evet.
Mesela sen der ki bu karakul Atatürk'ün de bir böyle şeyi var ondan sonra.
Orada çok kullanıyor bunlar yani. Özellikle kafalarda var, evet.
O kürk olduğu için mesela onu sık sık havalandırmak lazım. Havalandırılmadı mı şeyde kumaş da aynı öyle bilmem ne. Onu güve yer yani.
Bir tanesini attık biz öyle. Demek ki zaten koyduk bir yere kullanmayınca.
He, yer yani. Biz hatta kürkçülük de yaptık biz. Kürk satarken deriz ki cebine naftalin koyun. Yani kürkün naftaline o şeyler güveler naftalini yermiş, o zaman deriyi yemezlermiş.
Öyle mi?
Evet, bir de derler mesela tütün.
Yani naftalin konuluyor da ben kokusundan sanki diye biliyorum. Öyle tahmin ediyorum.
Yok onu yiyormuş da bilmem ne, kokusu da olabilir.
Biliyorum değil de. Ha.
Mesela şeyde tütün dediğim sigaranın külü yok mu? Tütün. Onu cebine koydum o kokuya niye de gelmiyormuş filan ediyormuş. Onda biz tabii büyükler bizden de öyle öğrendik. O zaman kimse bir şey bilmiyor. Biz mesela şeyde diyoruz sabahleyin işte dükkanı açarken Bismillah diyeceksin, sağ ayağından <laughs> gireceksin. Hep bunların bir anlamı varmış yani.
Bir de şey var burada. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Mesela dükkanda alışveriş yaptığı zaman biz çifte para satardık. O zamanlar 5 kuruş, 10 kuruş neyse.
Tabii tabii. O işte onlar hep ahilin geleneği filan onlar.
Kapıya atılırdı. Kapıda dururdu o. Hocam o zaman ahiliye bir girelim yani. Şimdi şeyin
Girelim.
Dericinin piri kim?
Şimdi derici, efendim şimdi evet dericilerde şöyle şey yazar.
Her mesleğin bir piri var. Terziliğin var, şeyin var.
İşte şafakta besmeleyle açılır dükkanımız. Ahi Evran Veli Hazretleridir pirimiz, üstadımız.
Evet.
Böyle yazar. Biz Ahi Evran'ı öyle biliyoruz. Ondan sonra bu dericilerin piri Ahi Evran Veli. Ahi Evran Veli debbah. Ahi Evran Veli debbahlık yapıyor. Debbahlık yaparken de
Biz orada genelde tabak derdik. <laughs> Yani normal tabak var ya, normal tabak.
tabak,
Abi tabakmış o. Ondan sonra tabak, tabak.
evet debbah ama biz de tabii tabak deriz konuşurken.
Tabak.
Mesela şey ilkel usulde işleyenlere biz kara tabak deriz mesela. Halbuki o ilkel demeyiz de deriz ki kara tabak bu şey. Usta çırak ilişkisi de bir de modern makinalarla işleyen var. Mesela ona deriz ki deri fabrikası deriz filan. O tabakhanede çıkıyor böyle.
Evet.
Biz onu çocukluğumuzdan beri baban ne iş yapar? İşte tabaklık yapar. O sonra tabakladık. Deriyi mesela tabaklamak bilmem ne.
Deri tabak.
Bizim şeyde ahilik böyle bir pirimizden dolayı biz de dericiyiz. Onun için bu ahilikle ilgili çok şeyleri biliyoruz ama biz ahilik olduğunu bilmiyoruz. Mesela bu siftah etme.
Evet.
Bizde mesela ben Haymanalıyım ya, bizim cuma günü pazarımız olur. Öyle adamlar var ki sergiyi açıyor, tezgah açıyor. Bir adam böyle siftah parası atarsa, uğurlu olursa adam ona ikramlı ne verir? Bir şey gelince aman alsın da siftah parası alayım, bunun parası bereketli filan diye. Bir de hani uğursuz gibi saydı, siftahsı iyi olmayan adam var. Ona 5 liraya satıyorsa 7 lira der. Daha der, tezgahı açmadım der. Bilmem ne bir bahane uydurur ki ona satmamak için. Böyle şey mesela tabii bunlar çok güzel ahlaklar ne? Şeyde mesela adam gitmiş bir bakkaldan işte zeytin, peynir bir şeyler alıyor filan ediyor. Ondan sonra diyor ki tuzla şeker de alacağım misal, tuz alacağım diyor. Diyor ki onu da diyor yan komşudan al filan. Diyor ya var ya burada tuz diyor filan. Ya diyor ben şey yaptım, siftah ettim. Allah bereket versin. Komşumun gözü kalmasın, o siftah etmedi daha diyor. Oradan alsın diye. Ona gönderiyor yani. Şimdi yani kardeş kardeşe Öyle etmiyor.
O şeyde de varmış hocam ya. Ben Sahaflar Çarşısı ile ilgili bir kitap yazmıştım. İstanbul'un en eski sahaflarından birisi. O anlatıyor. O da babadan böyle 3-4 nesildir sahaf. Babam diyor sabahtan öğlene kadar çalışırdı. Öğleden sonra kapatırdı dükkanı.
Vay anasını.
Sırf diyor diğer dükkanlarda alışveriş yapsın diye. Şimdi
Yok şimdi nerede?
tam tersi. Benden başkasından almasın diye neredeyse 47. Yani bu bazı özellikler tabii şehirleşmeyle birlikte belki de bilmiyorum da yani kayboldu gitti ya.
Efendim bu şeyden tabii ne diyelim okumayla ilgili, ondan sonra dinle ilgili, yaşantıyla ilgili hepsi bunlarımızı biz kaybettik. Mesela Atatürk bir şeyinde 1925'lerde 26'larda da Milliyet Gazetesi'ne bir röportaj veriyor filan ediyor. Röportajında diyor ki ben Ankara'yı diyor coğrafya kitaplarından öğrenmedim. Tarih kitaplarından öğrendim. Ben Ankara'ya geldiğimde ahiliğin envarilerini gördüm. Ankara'da ahiler bir teşkilat kurmuşlar filan. Yani o zaman Cumhuriyetine kimse bilmiyor. Ahi babayı şeyine seçiyorlar. Yani oylamayla seçiyorlar.
Oylamayla.
Ondan sonra aynı Cumhuriyet gibi Ahi Baba'nın yardımcıları var. Bilmem ne, o Cumhurbaşkanı gibi, o bir başbakan gibi, o birileri bakanlar gibi böyle kurulu var filan var.
Hükümet teşkilatı gibi seçimle gelen, evet.
Hükümet teşkilatı gibi. Ondan sonra hem esnaf teşkilatı. Mesela şeyde olunca diyelim ki harp olacak, o zaman da asker oluyorlar. Ondan sonra diyeyim bir yangın var, itfaiye gibi yardım ediyorlar yani. Her türlü
Sivil savunma şeyine hemen adapte oluyorlar.
devletin her şeyine adapte oluyor. Atatürk böyle söylüyor. Ankara ahilikten ilgili çok önemli bir yer. Bunun sahip çıkılması lazım. Ondan sonra okullarımızda ondan sonra öğretilmesi lazım.
Hocam aynı zamanda ahisiniz değil mi?
Evet.
Yani sizden sonra var mı daha genç ahiler var mı yoksa artık
Ya işte biz o kadar biliyor. Bizden sonra ona şey millet şey yapmıyor. İtibar etmiyor yani.
itibarı?
İtibar etmiyor.
Tabii şeyler bitti, meslekler de bitti artık.
Tabii.
Birçok meslek kayboldu.
Aha ben mesela şey dedim ya, İskitler'de yerimiz vardı. Ondan sonra sitelere ne, ondan sonra kimya maddelerimiz de hepsi hep şeye bağlı. Dışarıdan geliyor. Ustamız dışarıdan geliyor. Makine tamircilerimiz dışarıdan geliyor. O zaman tuttuk. İzmir'de de iyi tabakhaneler var. İstanbul'da da var. Tuzla'da, İzmir'de de Menemen'de. Oralarda hep organize sanayi ne oldu? Uşak'ta vardı. Uşak'ta da şey Organize sanayi falan yok. Ondan sonra zaten biliyorsun sen, su olmadığı yerde tabakhane olmaz.
Evet.
Geride niye o çay vardı? Onun için çaya veriliyor.
Çaya akacak yani şöyle.
Akan çay olacak. Uşağın içinde de böyle çay akıyor. Onun yanına bütün adamlar fabrika yapmışlar. Ben de gittim orada o zaman 90'lı yıllarda iki tane arsa aldım. Ondan sonra iki tane, birisinde kürk işledim. Birisinde de deri. Yani ikisi de deri ama birisi tüysüz deri, biri tüylü deri. Tüylü deriye kürk diyoruz, tüysüz deriye de zik diyoruz yani. Öyle deri işledik filan ettik. Ondan sonra şeye gelince, zaman ilerleyince filan günde 3000 5000 deri basıyorduk. Çok deri basıyorduk. 200 tane adam çalışıyordu. Ondan sonra 97'de işte çoluk çocuk yetişince, kardeşlerine evlenince filan üç kardeşle ortaktık. O sırada dediler ki ayrılalım, ayrıldık filan ettik. Ondan sonra tabii şeyler geriliyor. İşler geriliyor. Ondan sonra üç kişinin gücü başka, iki kişinin başka, bir kişinin başka.
Tabii canım.
Ondan sonra da bakıyorlar, ahilikte bir kere ahi olmak için bir sanat sahibi olman şart.
Ha, onu soracaktım hocam. Şimdi siz, ben sormadan siz benden çok geçeceksiniz.
Ha,
Yani herkes ahi olabilir mi? Ahiliğin şartları nelerdir?
olamaz. Ahiliğin şartları birincisi bir iş yeri, iş sahibi olacak, sanat sahibi olacak.
Sanat.
Yani dericidir, kalaycıdır, demircidir, bir sanatın olacak. Sanatın olmadan olmaz. Hatta çok şeyler padişahlar ne de ahi olmak istiyor da olsa onlara böyle formaliteden sonradan böyle kimisi diyor ki ben işte marangozluk yapıyorum, yağlı boya resim yapıyorum, bilmem ne yapıyorum.
Marangozluk yap.
Onlara da öyle veriyorlar. Aslında bir sanat sahibi olacak. Niye? Ahi akşama kadar her gün bir şey kazanıyor. 30, 20, 40 neyse. Evinin ihtiyacına 20 lira. 40 lira kazansa evin ihtiyacına 20 lira. 20 lira evine bırakıyor. Geriye kalan 20 lirayı da bu tekke, zaviye, ondan sonra oralara götürüp veriyor. Oralarda yol hayır yapıyor.
Hayır yapıyor.
Oradan gelenler, geçenler, yolcular, fakirler, fukaralar hepsi orada yiyorlar, içiyorlar, bilmem ne diyorlar. O da bugün 20 veriyor. Yarın kaç kazandı?
Ne kazansın?
50 kazandı. 20'sini ayırıyor, 30'unu veriyor. 25 kazandı. 20'sini koyuyor, 5 lira veriyor. Yani bir mecburiyeti yok vermeye. Olanı. Mal mülk peşinde gezmiyorlar yani. Benim hanım olsun, hamam olsun, bilmem ne olsun, tamahkarlık yok. Mesela hep şeyde, yani bir konudan bir yere geçiyoruz, bilmem ne diyoruz. Bizim şeyler mesela Türkiye'de 70'li yıllarda şey yapıyor, sendikalar kuruluyor.
Evet.
Sendikalar kurulurken diyorlar gidin Almanya'ya, oralarda işte sendika nasıl kuruluyor, kanunları, nizamları, insanları öğrenin gelin.
Ne gerek var?
Ondan sonra gidiyorlar, anla diyorlar filan ne diyor, yazıyor, çiziyor. Ya diyor siz Türkiye'den geldiniz. Evet.
O diyor musun ne gereği var?
Ya diyor he, biz diyor sizin ahilik teşkilattan çok istifade ettik. Bunlar hep ahilikte olan işler bilmem neler. Olsa siz gidin ahiliği araştırın edin. Daha çok oradan istifade edin. Yani şimdi tüketici hakları orada var. Olsa kaliteli mal üretmek orada var. Ahlak orada var. Ondan sonra ne diyeyim, bugün daha 20. yüzyıla girmişiz. 20. yüzyılda daha bunları oturtturamıyorlar. Bunlar tabi 1200'lü senelerde oturtturmuşlar.
Ha şöyle bir şey de okumuştum ben. Pabucu dama atılmak deyimi nereden geliyor diye.
O da şöyle, şimdi mesela diyelim ki birisi bir deri üretiyor.
Değil mi? Evet.
Ayakkabı üretiyor, kemer üretiyor, çanta üretiyor, neyse bir şey üretiyor. Ondan sonra kaliteli yapmamış, güzel yapmamış, bilmem ne etmemiş. Ondan sonra getiriyor mesela, diyor ki aynı böyle tüketici, şimdi çıktı ya tüketici hakem heyeti bilmem ne gibi. Adam geliyor, ben bu şeyi aldım, çantayı aldım, deriyi aldım, bak böyle 10 günde, 20 günde, 1 ayda, 5 ayda bozuldu. Bakıyorlar, diyorlar sen bunu güzel şeyini, tutkalını iyi yapmamışsın. Bunu sen iyi dikmemişsin, suç etmişsin. O zaman bunu diyor kapısına bağlayın bunu. Oysa atın damına. O zaman hani evler hep bir katlı bilmem neli. Oysa adam da geliyor onu görüyor, bakıyor ki oraya girecek, alışveriş orada damda bir şeyler var.
Pabucu.
Bu diyor şey iyi firma değil. Kapısında mesela bir şeyleri asıyorlar. Bu iyi firma değil. Oysa daha ikinci, üçüncü etti mi diyorlar ki sen bu mesleği yapamazsın. Hele burada hiç yapamazsın. Ona aforoz eder gibi o mahalleden, o köyden, o kazadan, o vilayetten kovuyorlar onu.
Şimdi bize bu tüketici hakları diye yeni yeni giriyor değil mi? O da hani tam oluyor mu?
Tabii tabii. Tabii.
Aylarca bilmem ne yap.
Yani orada ustası şeye diyor, ustası çocuğu aldığı zaman en iyi çocuğun ahlakı. Ona iyi ahlakı öğretiyor. Ondan sonra sanatı öğretiyor. Eskide diyor yamak var, çırak var, kalfa var, usta var. Hep birbirine bağlı. Yamak olmadan olmuyor. İlk alıyor, diyor ki sen yamaksın. Ondan sonra oluyor çırak. Olsa oluyor kalfa, olsa usta olacak. O şet kuşanma diye töreni var onun.
Bizim orada Esentepe'de yaparlar hala.
Evet, töreni var. Şimdi adam artık bize şey olmuyor. 100 daireli, 200 daireli, 500 daireli adam apartman yapıyor. Müteahhit bilmem ne. Adamın ne diploma, ne şu, ne bu, yeter ki parası olsun.
Bir de çalıyor.
Ama ahilikte onun şeyi gidiyor mesela, ben dericiyim şimdi. Kalfam ona ustalık vereceğim. Usta edeceğim onu.
Çağırıyorum, o heyet toplanıyor. Diyorum, deriyi önüne koyuyorlar. Deriyi kesiyor, biçiyor, dikiyor, ütülüyor, böyle asıyor.
İmtihan ediyorlar resmen.
İmtihan ediyor. Ondan diyorlar ki o bu usta olmuş. Ondan sonra ustası ona dua ediyor. Dua ediyor. Allah işini gücünü rast getirsin, helal kazançlar dilerim ne diye dua ediyor. Ondan sonra onlar diyor ki sen usta oldun, şerbetler içiliyor, dualar okunuyor. Ondan sonra ustası ona imkanı varsa dükkan alıyor. İmkanı yoksa kiralıyor. İmkanı varsa makine alıyor. Bilmem ne alıyor. Aynı onun evladı gibi. Askere giderken en başta ustasının elini öpüyor. Ondan sonra gidiyor babasının elini öpüyor. Askerden geliyor. Gelince en önce ustasına gidiyor. Ustasının elini öpüyor. Ondan sonra gidip babasının elini öpüyor.
Ne güzel gelenekler.
Ya böyle geleneklerimiz bilmem ne. Ama işte bunlar bize
Sivil toplum kuruluşları, şimdi şöyle bir şey hocam. Tabii biliyorsunuz, siz daha iyisini biliyorsunuz. Biz de sizin şeye yetiştik az çok. Aramızda 10 yıl var. Az çok bazı şeyleri gördük ama siz daha şeyini gördünüz tabii. Aslını gördünüz. Şimdi evvelden Ankara bile ufak bir yerdi. Mesela bizim yerelde şimdi 25-30 bin, şimdi gitsen Ashab-ı Kehf gibi kimse seni tanımaz. Ama çocukken herkes birbirini tanıyordu.
evet.
Yani şuna geleceğim. Şimdi şehirler büyüdükçe dernekler kurulmaya başladı işte. Ordular Derneği, Bolular Derneği, Ankaralılar Derneği. Hani hemşehriler bir araya geliyor. Bir özlem gidermek, bir de işte gelenekleri aktarmak falan, bazı günler, geceler falan yapılıyor. Şimdi bunlar bu şeyi yaşatamazlar mı yani? Ahili yaşatmak için bir şey yapamaz. Veya ne yapmak lazım? Onu geleceğim.
Efendim ileriye değil geriye gidiyor. Mesela diyeyim bir kere ahlak dedik ya, ahlakımız bozuluyor. Onda hiç şeyimiz şüphemiz yok ya.
Yani her şeyin başı o zaten.
Ha.
Ahlak. Ahlak gitti mi ne yaparsan yap.
Şimdi eskiden 30, 40, 50 sene önce birisi bir iş yerini kapatacak. Yani işi iyi gitmiyor, kapatacak. Bu öyle kendi kafasına göre bir şey edemez. Gidiyor ticaret odasına. Bulunduğu kayıtlı odaya gidiyor. Selamun aleyküm, aleyküm. Diyor ki ben iş yerimi kapatacağım.
Kendi kafasına kapatma yok.
Yok, ben iş yerimi kapatacağım.
Bak ilginç.
İyi, kapat. Ne zaman? İşte şu gün. Peki kaça satacaksın? Maliyetine mi satacaksın, zararına mı satacaksın, bilmem ne edeceksin. Diyor ki maliyetine vereceğim. Buna ticaret odası bir yazı veriyor eline.
Diyor ki bu firma kapanacaktır. Şu tarihten itibaren maliyet fiyatına. Maliyeti de fatura fiyatı yani fatura fiyatı. Adam onu cama asıyor. Cama asıyor, millet de görüyor. Bir de eskiden millet birbirine inanıyordu yani.
Tabii senet sepet falan olmazdı ya.
Ondan sonra ondan sonra adam şey yapıyor, gören onu diyor ki adam kravatçı. Adam görüp vay tüh. Adam bak şey dükkanını kapatıyor, yazık olmuş bilmem ne olmuş, tüh filan. Gidiyor sen ya bir iki kravat alayım da ben bundan. Hani hediye ederim, ileride kullanırım. İhtiyacın yok yani. Bir katkı matkı sunuyorum buna da.
Tek tek.
Hani acık mal satsın, acık zararı azalsın bilmem ne ister. Şimdi böyleden, şimdi devir döndü, onlar kalmadı. Şimdi adam yazıyor, hani bakıyor görüyor, anam şey adam kapatıyor. 3 sene 5 senede satamadığı malı 10 günün 20 gün içinde bitirmiş. Herkes böyle acıyor, yardım olsun diye alıyor. Ondan sonra öteki uyanık da şimdi yazıyor şey ticaret olsun işi yok, bilmem ne işi yok, bilmem ne. Koca bir bez asıyor. Kapatıyoruz.
Tadilat ne?
Ha, ondan sonra şey mevsimi kapatıyorsun.
Yani
Oraya da küçücük yazıyor mevsimi. Millet de tabii ahlak o eskiden hani yardım olsun diye alanlar şimdi de bu kapatıyor ucuz diye gidiyor o şey ha o da onun şeyde bozuk, alan bozuk, satan bozuk, işte öyle bir düzen oldu gidiyor yani.
ucuz dedi. Daha ucuza nasıl alabilirsin? Yani birçok şey hakikaten.
Çok şeyler mesela o tadilat dedin, tadilatta da öyle. Mesela diyor ki dükkanımı ben teftiş edeceğim filan edeceğim. Gene gidiyorsun oradan sana diyorlar ki ne kadar da yapan 2 ayda. Sana yazıyor bu 2 ayda dükkanı tadilat dolayısıyla 10 gün %10, %20 indirim yapacak ama gerçek. Maliyetine verecek yahut da maliyetini uşağa verecek. Gene o kağıdı asarsın. Adam bakar maliyetine veriyor yahut da %10. Hani zabıta da geliyor kontrola neye de gelince şeyin tutacak yani yoksa suç. Ondan sonra adam bakıyor tadilat. Şimdi tadilat da bitmiyor, kapatma da hiç bitmiyor.
Ya ben görüyorum hakikaten her zaman tadilattı.
Hiç hep tadilattan o şey sözde kanuna uyduruyorlar da milleti kandırıyor.
Evet.
Mesela şey bir esnaf şey yazmış. İşte 3 al, 2 öde, 5 al, 3 öde, 7 al, 9 öde.
Aslında 3 taneyi satıyor sana.
Ben şey yaptım, resmini çektim, attım şeye, Facebook'a attım. Ya dedim muhasebeciler, mali müşavirler, ben alışveriş etmek istiyorum da bunun hangisini alayım? Kimse işi çözemedi. En sonra birisi dedi ki en iyisi o firmadan alışveriş etmemek lazım dedi. Şimdi bizim sektörde Ondan sonra adam geliyor filan ediyor. Şimdi deri montu satıyoruz biz 5000'e. Deri montu satıyoruz 5000'e. Ondan sonra adam şey yapıyor. Diyor ki eskini getir, yenini götür. Eskini 5000'e alıyoruz. 3000'e alıyoruz. Adam 8000 yazıyor şeyi. Montu 8000 yapıyor. 5000 diye. 8000 yapıyor.
Üzerine koyuyor.
Sen diyor 3000'e senin eski ceketini alacağız. 5000 lira da vereceğiz. Alıp gideceksin. Senin ceket gitti boşa. O da değildi. Ama millet de koşa koşa gidiyor. Bize de geliyor adam. Diyor ki hayırlı günler, hayırlı günler. Siz de diyor eskiyi götür, yeniyi yapıyor musunuz filan. Kızım o işlerden bir şey çıkmaz. Oğlum o işlerden bir